Doktora bakış açım, doktor nasıl olmalı? Ee, benim doktorum mesela e, sayende çok güzel doktorlarla ben e, mücadele verdim. E, kimisi görevini tamamlayıp gitti. Şu anda yol aldığım e, başka doktorlar da var. Hem e, şeker hastalığımın kontrolü bakımından, hem kalp hastalığımın kontrolü bakımından, hem K O A H hastalığımın kontrolü bakımından e, çok iyi doktorlarla beraberim. Bir kere benim doktorumdan aradığım ilk özellik şu olmalı. Özellikle kalp hastası olduğum için e, aradığım her zaman ulaşabileceğim bir doktor olması lazım. Yani benim doktorum gece saat üçte mesaj atsan saat üçü beş geçe mesaja cevap veriyor. Arasan telefona cevap veriyor. Bu çok önemli bir şey. Ee, ve doktordan aradığım başka bir özellik de doktorun şüpheci olması. Yani e, bir şey var, onu işte hallederiz değil, şüpheci davranması. E, şüphelendiği şeyin e, şeyini istemesi, e, tetkik etmek istemesi. Bunlar benim için önemli şeyler. Bir de tabii e, karşındaki bir hastanın psikolojisinden de anlaması gerekiyor. Yani e, biraz da hastaya karşı e, böyle daha yakın, daha böyle sempatik e, davranması gerekiyor. E, dolayısıyla e, benim doktorlardan beklediğim e, genel olarak bu tablo.